İnadını, onurunu, egonu bırakıp geri gelmişsin sen. Çok utanmazsın.
Odamdan çık.
Ben değil, sen çıkacaksın. İşte. Böyle.
Ne yapıyorsun?
Metin benim, tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Sadece benim.
Kendi kısır olduğu için bu dünyada hiç kimsenin de çocuğu olmasını istiyor. Eğer birinin çocuğu olursa da işte böyle ortalığı karıştırıyor İslam. Bir görseydin.
Bir sorun yok. Maşallah her şey yolunda.
Öyle mi? Evleneli bir yıl oldu. Eğer sorun yoksa niye çocuğu olmuyor?
Evlilik sihirli değnek değildir. Doğru zamanı bekleyin.
Çok iyi doktormuş.
Hı, gerçekten iyi doktor. Hadi Rabi, annenle ablana ne kadar iyi anlat bakalım. Yüzümüze baka baka ona kısır dedi. Ben ne bahtsızmışım. Gittim kısır bir kızı evime gelin diye aldım ben.
Bana Umudu Anlat yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.